Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Call of War oynuyoruz. Yani tarihi bir oyun. Şöyle göstereyim. Herkes var. Savaş oyunu. Güzel bir oyun. Ben direkt ufak bir başladığım gibi ufak bir işler yaptım. Çünkü lazımdı. Fakat Amerika oldum. Kuzey Amerika. Bu araba burada olması çok kötü çünkü bir de ya. Of. Neyse. Şuralara bir endüstri inşa edelim. Endüstri gelirleri arttırıyor. Mesela buğday buradan daha fazla gelecek şimdi. Burada yavaş yavaş inşa etsin o. Kanada'ya saldırabilirim. 1, 2, 3, 4. 4 askerle orayı herhalde hallederim ya. Şuradaki uçakla bir bakalım. Kanada'nın başkenti burası olmalı bence. Evet, Ottawa. Başkenti bana çok yakın. Bu iyi bir şey. Bakalım bir çete yazalım. Acaba ben hangisiyim? Biz sağ yazalım. Ama asker üretmedim hiç. Bir asker üretelim, asker şart. Tank tesisi de üretiyorum. Şimdi bir şöyle alayım. Bu mor para da <laughs> direkt ürettiriyor işte. Mor param varsa yaparsın. Pardon.
Seni de bir araştıralım. Bu milisler de savunma amaçlı. Daha iyi. Daha iyi değil, hatta bayağı iş yapıyor. Son bir tane üretebiliriz tahminimce. Altın kullanan var bende. Şimdi bazıları elbette şeyi sorabilir. Bu oyun nereden çıktı? Ben bu oyunu oynuyordum zaten. Yani. Allah. Herkes birinci ya. Hatta şöyle KD oranım, yani öldürme mağlubiyet öldürüp de kendi askerlerimin öldürdüğü 1,22. Daha çok kişi öldürmüşüm yani. Seviye 35'im. 12 oyuna katıldım. 4 koalisyon zaferi. Ama genellikle arkadaşımla oynuyordum. Bu sefer tekim bu maçta. Bakalım ne yapacağız. Belki Güney Amerika ile anlaşıp saldırmazlık yapıp sonradan Kanada bittikten sonra saldırabilirim. Yani yok. Kazanmak böyle bir şey. Tek oynamaya çalışacağım olabildiğince. Koalisyona dalma gibi bir amacım yok. Buradan tahminimce sonra Fas'a falan geçerim. Kanada biter. İngiltere de olabilir. Şurada bir ödülüm varmış. O ne lan? Ne ki bu? Hava savunma herhalde. Bir bakayım. Topçu. Aa, topçu. Topçu önemli. Aslında bir tane kullansam fena olmaz da. Neyse. Biri yazmış as diye. İtalya. Oha. Bu kim? Niye böyle değişik bir eyalet çıkmış ya? Ay ülke. Şuradan hemen bir bakalım ismine. Kimmiş bu, neymiş? Melilla.
Normalde ben ana ülke olmayı sevmem. Fakat bu oyunda öyle bir denk geldi. Neyse, bu oyun bir tık uzun sürer. Yani öyle bir sıkıntımız var. Bu nedenle şöyle bir şu Güney Amerika'ya yazalım. Yazamıyoruz. Tamam neyse, daha boto. İlla aktifleşir. Fakat onun da saldıracak yeri yok. Bana saldırma olmayı. Şunu hepsini seçelim de. Yakında bir Kanada hazırlığı var. İyi hazırlanan. Yapma ya. En sevmediğim şey oldu bak. Neyse burada toplanır çoğu. Aa, hava savunma çık. Hava savunma hiçbir işimize yaramıyor. Hava savunmayı eleyelim. Hava savunma nerede? Sen orada kal. Gelme hiç. Oo, harita değişti. Bu üçünü alırız. Yapma ya, bunlar da farklı eyaletmiş. Hep ada ya. Sevmiyorum hiç adaları. Neyse. Kanada'yı alırız hemen. Çerez niyetine. Oradan Birleşik Krallığa geçeriz. Ondan sonra yaparız ya bir şeyler. Size diğer oyunu da göstereyim yani. O kadar oynuyoruz. Bekleyin bir. Diğer oyunda da Büyük Romanya'yım. Bu oyun 1942 aynen bak yazıyor hatta. O zamanları anlatıyor. Belki birazcık daha önce olabilir. İkinci Dünya Savaşı'na yaklaşırken işte direkt. Böyle oyundan oyuna geçerken bir tık kasmalar yaşanabiliyor. Bunlar normal şeyler.
Şunu şimdi kendi gözümüzle görelim de aldığımızı. Evet, İsveç ve Fransa atar gider yaptı. Yugoslavya benim arkadaşım. Ufak bir atar gider yaptı. Sonuçlarına katlanıyor. Yani. Yakında İsveç komple gidecek. Büyük Finlandiya'ya bakarız oradan. Norveç'i alırım. Ama ilk önce Polonya'yı alacağım. İsterseniz bu oyunu da çekebilirim. İstiyorsanız yorumlara yazın. Ve like atıp abone olmayı unutmayın. Çok önemli onlar. Hiç abone olmuyorsunuz zaten. Video atasım gelmiyor sonra. Neyse işte bu tank burayı alır. Ben buradan böyle geçeceğim. Bu Kopenhag kaç veriyor burada? Tamam, buraya geçeceğim. Sonra direkt buradan başkentine Stockholm. Neyse işte, neyse ne. Bana ne. Hepsini alacağım böyle. Bir tık harita bütün toprak bütünlüğüm ilginç oluyor. Türkiye de gitti. Buradan Polonya, Ukrayna, sonra Kazak Cumhuriyeti, şöyle bir Karadeniz'i ben alacağım. Belki Komünist Rusya'yı da alırım. Oradan Büyük Finlandiya ile birleşirsem müthiş olur. Ama o zamana kadar oyun biter tabii ki de. Yani öyle umuyorum. Bakın sol üstte 410'a 910 diyor. 910'u geçtikten sonra oyun biter. Kısa bir süre sonra. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sonraki videomda görüşmek üzere. Ben çeker atarım her gün. Bay bay.